Günaydın sevgili seyirciler. Bugün on yedi Aralık iki bin on dört Çarşamba gününden sizlere sesleniyoruz. Bugün ekranlarımızda Hizmet Gazetesi yansıttı. Hizmet Gazetesi manşetini afiş gerginliği olarak atmış. Görüyorsunuz ekranlarımızda. Cumhuriyet Halk Partisi'nin on yedi yirmi beş Aralık yolsuzlukla mücadele haftası ilan ederek bugün Delikli Çınar Meydanı'nda yapacağı eylem için hazırlattığı afişler Denizli Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısının gerginliğe sebep oldu. Denizli Büyükşehir Belediye Meclisi C H P Grubu, Grup Başkan Vekili Bekir Çapar, gündem dışı söz alarak yapacakları etkinliklerle ilgili afiş hazırlattıklarını ve asılma, asılması için gerekli izin aldıklarını, kentin on altı noktasına astıkları afişlerin zabıta tarafından fotoğraflanarak söküldüğünü söyledi. Durumu tep-, duruma tepki gösteren Çapar, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'a siyasi partilere katlanmak zorundasınız, demokrasinin gereği budur, lütfen ekiplerinizi uyarın. Başkan Zolan ise bugüne kadar hiçbir siyasi partinin etkinliğe kısıtlama getirmedik, sizin yaptığınız çalışma provokasyon olduğu için izin vermeyeceğiz açıklamasında bulunmuş. Yaşanan bu tartışmanın ardından C H P grubu Denizli Büyükşehir Belediye binası önünde afişe basın, afişle basın açıklaması yaparak durumu protesto etmişler. Saat on iki buçukta yapılacak o, e, bir eylemmiş. Bu şekilde yer aldı. E, geliyoruz diğer bir e, haberimize. Harç derdi bitti diye bir haberimiz var. Görüyorsunuz. Artık vatandaşın işi daha da kolaylaşacak. Denizli Büyükşehir Belediyesi Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü arasında imzalanan veri paylaşımı protokolü vatandaşlara büyük kolaylık sağlayarak hizmetleri sağlıklı ve hizmetli ve verimli şekilde sunulması amaçlayan protokol Denizli Büyükşehir Belediyesi ile tapu bilgilerine online ulaşabilecek şeklinde yer almış. Tüm Denizlilere hayırlı olsun diyoruz. <coughs> Ve bir e, sektörden de <coughs> söz etmek istiyorum size. İşler kesat. İnşaat sektöründeki işlerin kesat olduğunu belirtiyorlar. <coughs> TÜİK iki bin on dört yılı üçüncü çeyreğin inşaat ciro ve üretim endekslerini açıklayarak Türkiye'de Temmuz-Eylül döneminden inşaat sektöründe ciro seviyesine bir değişiklik olmadı. E, işler kötüymüş efendim inşaat sektöründe. Düzelmesi dileğiyle. Ve geçiyoruz diğer bir gazetemize. Diğer gazetemiz Denizli'den Denizli gazetesi yer alıyor ekranlarımızda. Denizli'ye ikinci havaalanı hemen şimdi diye bir özel haber yansıtmış Denizli gazetesi manşetine. Detaylarını paylaşmak istiyorum sizinle. Önce şuraya gelmek istiyorum. Şuradaki detayı öncelikle vermek istiyorum. Hakimler e, şuradan vereyim ben onu. Şuradan. Çardak Havaalanı yine sis ve rötar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde de e, programcı Okan Bayülgen bir Çardak Havalimanı var. Gidiliyor fakat geri dönülemiyor dediği havalimanı. Çardak Havaalanı yine sis ve rötar. Sis yüzünden rötar yapmış uçağın kalkacağı saati beklemek bir yana, İnişte yaşanan gerilimler de cabası. Yıllardır sorun olan Çardak Havaalanı'ndaki rötarlı uçuşlar bu zamana kadar Denizli'nin kendi medyası içinde gündeme gelirken ulusal medyada kadar yansıdı. Ünlü talk showcu, talk showcu Okan Bayülgen'in programına Denizli'deki rötar yüzünden katılamayan oyuncu Engin Hepileri Denizli'de mahsur kalırken Bayülgen de sistemleriyle durguma tepki gösterdi ve Çardak Havaalanı malzeme yaptı diyorlar. E, kesinlikle şart. Peki daha önce buraya havalimanı yapılmadan önce burası e, uygun olup olmadığı tespit edilmemiş miydi efendim? Buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Uygun olup olmadığı görülmemiş miydi? Ve geliyorum diğer bir haberime. Diğer haberim e, Mevlid Kandili yayını Denizli'den bir haber vermek istiyorum. Türkiye Radyo Televizyonu T R T'nin Diyanet İşleri'nin Mevlid Kandili canlı yayını iki Ocak iki bin on beşte Denizli Organize Sanayi Bölgesi Camii'den yapılacak. Canlı yayın için Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez de Denizli'de olacakmış efendim. Dost, Dost Bölge Müdürü Tanju Bektaş, T R T Mevlid Kandili canlı yayının iki Ocak Denizli'den yapılacağını belirterek ancak O S B Camii'den mi yoksa kent merkezindeki yeni camiden mi yapılacağı konusunda henüz netleşmediğini e, söylemişler. Bu şekilde yer almış. Ve geliyoruz diğer bir gazetemize. Denizli gazetesinin haberlerini burada noktalıyoruz. Deha yirmi gazetesi Denizli'den. Marketler de kapansın. Esnaf sadece A V M'lerin kapanmasının yetmeyeceğini görüşündeler. Esnaf Odaları Birliği Başkanı Musa Çelikkol, bizim sorunumuz sadece büyük A V M'ler değil. İsteğimiz belirlenen günde marketlerinde bir günlük kapanması açıklamasını. Bakkallar Odası Başkanı Erol Tüzel ise mahalle aralarında mantar gibi çoğalan dört yüz metrekarenin altındaki marketler belirlenen bir günde A V M'lerle birlikte kapandığı takdirde küçük esnaf kazanmaya başlayabilir diye açıklamada bulunmuş. Vali Şükrü Kocatepe ise A V M'lerin konusunda açıklamada bulunmamış. Biliyorsunuz e, bunun, e, yerel yönetimlerde söz valide, istediği zaman açıp istediği zaman kapatabilecek.
Ve hemen unutmadan e, onu vermek istiyorum. Elasu ilk operasyonunu geçirdi. Biz de yüz haber nokta com'dan haberin detaylarını paylaştık. E, ilk ameliyatı başarıyla yaptı ve e, ikinci ameliyatında günler sayılı günler kaldı. İnşallah onda olacak. Sırasıyla iki idi üçtü. Sağlığına kavuşacak Elasu, Buğlem efendim. Ve bir haberimiz daha var. İlçelere on beş nokta iki milyon diye bir haberimiz var. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde beş ilçe için çevreye altyapı çalışmaları için yapılacak yatırımlar onaylandı. Deski, Bekilli, Güney, Çardak, Beyağaç ve Çameli'de kullanmak üzere on beş nokta iki milyon lira kredi alabilecek. Hayırlı olsun diyoruz ilçelerimizi. Ve bir hemen bir haberim daha var. Yaya geçidine çıkan vatandaş görüyorsunuz hareketli saatler yaşanmasına sebep oldu. Fatih Mahallesi'nde bulunan üst geçitte bir vatandaş intihar girişiminde bulundu. Olay nedeniyle karayolu bir saat trafiğe kapatılırken polis kendini atmakla tehdit eden vatandaşı ikna etmeyi başarmış. Biliyorsunuz bir intihar daha engellenmiş olur. Çünkü her gün e, mutlaka yeni bir intihar haberi veriyoruz. Belki iki tane, üç tane bunların sayısı. Günlük olarak çok artış var intihar vakalarında. Bunun sebebi nedir? Araştırılması gerekiyor ve daha yirminin haberlerini burada noktalıyoruz ve geçiyoruz diğer bir gazetemiz İzmir'den Yeni Gün Gazetesi ekranlarımızda efendim. İzmir'den Yeni Gün Gazetesi başkan formülü verdi diye olarak atmış manşetini. Kocaoğlu Çiğli'de ESO garajı alarak projelendirilen bölgedeki yaklaşık beş dönümlük araziyi stad için devretmeye hazırız. Bu devire karşı tek talebimiz Örnekköy'deki arazinin büyük şehire verilmesi olarak vermiş, görüyorsunuz. Alsancak Stadı'nın boşaltıldığı İzmir'de kulüplerin stat sıkıntısı bitmiyor. Karşıyaka maçlarını Buca Stadı'nda yaparken Göztepe maçlarını ekonomik ömrü doldurmuş Atatürk Stadı'nda yapılıyor diye yer almış. Görüyorsunuz, hemen gelmek istiyorum. otuz dört dönümlük arazi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu uzun süredir kent gündemini meşgul eden stat probleminin çözümünde yeni bir öneri getirdi. Başkan Kocaoğlu, Çiğli'de önemli bir bölümünü milli emlaktan tahsis aldıkları ve bir kısmını kamulaştırma ile elde edilmiş yaklaşık otuz dört dönümlük arazi stat yapılması şartıyla Örnekköy'deki araziyle takas etmeye hazır olduklarını açıklamış. Ee, tek şartı ise takasta tek şartın Örnekköy olduğunu belirten Belediye Başkanı Kocaoğlu, Karşıyaka Spor Kulübü'nün bir an önce yeni stadına kavuşabilmesi için Çiğli Selçuk Yaşar Tesislerinin karşısında yer alan Karşıyaka camiasının talep ettiği arazinin önünü açmaya hazır olduğumuzu beyan ediyoruz açıklamasında bulunmuş Kocaoğlu. Kurnazlık yapmayın diye bir haberimiz var. Hemen ondan paylaşmak istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Ali Engin'in yerine yeni başkanı kim olacağı merakla beklenirken İl Başkanı Engin dışında sekiz yönetici ve istifa edeceklerini açıklamıştı. Mevcut yönetim yedek üyelerinin tamamının il kongresinde aday olan eski üyesi Levent Eyüp Pişiren'in listesinde isimler olması nedeniyle istifalar yaşanmadan önce yeni başkanı seçmek istiyor. Ee, Eyüp Pişiren sosyal medya üzerinden nedir bu kadar korkunun nedeni? Partinin belediye seçimlerinde il başkanının Karşıyaka'ya adaylığı kaprisi nedeniyle aylarca kilitlendiği gibi milletvekili seçimlerinde hazırlanması gereken şu dönemde haftalardır milletvekili adayına yönelik kısırlaşmış bir gündeme saplandığı şehir açıklamasında yapıldı. Bu şekilde yer alındı. Güler disipline verilebilir diye bir haberimiz var. Hemen altta onun detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Birgül Ayman Güler'in sözlerinin bugün yapılacak olan Milli Yüksek Kurulu'nda değerlendireceği iddia ediliyor. İzmir C H P İzmir Milletvekili Birgül Ayman Güler'in sözlerini değerlendiren C H P yönetimi bugün yapılan M Y K toplantısına konuyu masaya yatırma kararı aldı. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi, Güler'in Cumhuriyet Halk Partisi cemaatle ittifak yapmıştır açıklamasının kabul edilemez olduğunu söyledi. Güler ise dün yayınladığı basın açıklamasında sözlerinin arkasında olduğunu belirtmiş efendim. Bu şekilde e, siyaset kazanı kaynamaya devam ediyor. Gündemler çok yoğun. Seçimler yaklaştıkça daha da artıyor ve e, bu da dolara yansıyor. Biliyorsunuz dolar da çok dün yüksekti. ikinin üzerine çıkmıştı dolar. Bu şekildeydi ve İzmir Yeni Gün'ün haberlerini burada noktalıyoruz ve geçiyoruz diğer bir gazetemize. Afyon'dan Türkeli gazetesi var ekranlarımızda. Tarihi binalar turizme kazandırılacak diye bir manşet atmış Afyon Türkeli gazetesi. Vali Hakan Yusuf Güner, ildeki iki bin iki yüz dört tarihi binanın restore edildiğini belirterek inşallah noksan kalanların da restore ettirip en kısa zamanda turizmle buluşturmayı planlıyoruz açıklamasında bulunmuş. Afyonkarahisar'daki kültür turizmi kapasitesinin verimli bir şekilde kullanılması amacıyla geçmişte ciddi çalışmalar gerçekleştirdiklerini hatırlattı. iki bin iki yüz dört tarihi binanın onarımı tamamlandığını açıklayan Vali Yusuf Güner, bugüne kadar iki yüz dört binayı tamir ettik. E, amacımız tarihi binaların turizmle buluşturulması. Bu anlamda tarihi konakların bundan sonraki dönemde de onarılmasının yaptırılmasına devam edeceğiz. Özellikle belediye tarafından yürütülen sokak sağlaştırma projesi kapsamında ortaklaşa çok ciddi çalışmalar yapacaklarını duyurmuş efendim buradan. Ve geliyorum diğer bir haberime.
Yumurtacılar ara eleman istiyor diye bir haberimiz var. Şu anda istihdam ve işsizliğin e, tavan yaptığı ülkede günlük on dört milyon yumurta üretilen Afyonkarahisar'da sektör paketleme ve tasnifleme gibi alanlarda ara eleman bulmakta e, güçlük çekiyormuş. Buradan tüm Afyonlu e, vatandaşlarımıza duyuralım. E, yumurta paketleme elemanı ihtiyaçları varmış. Ve geliyorum diğer bir haberime. Kapımız herkese açık olarak atmışlar. Vali Yusuf Hakan Yusuf Güner ziyaretçini kabul etmeye devam ediyor. Ziyaretlerden duyduğu memnuniyeti dile getiren Vali Güner, ilin kalkınarak gelişmesine çok daha iyi yerlere taşınmasına katkısı bulunan ilde faaliyet gösteren tüm sivil toplum örgütlerine her türlü desteği vereceğini belirtmiş efendim. Bu şekilde yer almış ve Afyon'un Türkeli Gazetesi'nin haberlerini burada noktalıyoruz ve geçiyoruz diğer bir gazetemiz. Aydın'dan Mücadele Gazetesi geliyor. Mücadele Gazetesi Aydınlı tabiplerden e, uygulamaya tepkiymiş. Nöbet uygulamaları vardı biliyorsunuz. Aydın Tabip Odası Başkanı Metin Aydın Kamu Hastaneler Birliği uygulamasının sağlık alanındaki eksiklerinin giderilmediğini iddia etti. Küçük bir kısa aramız var, hemen biz buradayız.
yüz haber nokta com haberin gerçek yüzü. Ege bölgesinin nabzını yüz haber nokta com tutuyor. Denizli, İzmir, Aydın, Manisa, Afyonkarahisar, Muğla ve Uşak illeriyle ilgili aradığınız haberler artık yüz haber nokta com sitesinde. Doğru, tarafsız, ilkeli, güvenilir, bağımsız, anlaşılabilir. Ege bölgesinin en çok takip edilen haber sitesi. yüz haber nokta com, haberin gerçek yüzü.
Atalarımız tepelere yerleşerek tarım arazilerini yüzyıllarca korudular. Bu toprakların bize atalarımızın mirası değil, torunlarımızın emaneti olduğunu unutmayalım. Tarım arazileri üzerine yapılan konutlar, sanayi tesisleri ve yapılar. Bilinçsizce heba edilen milyonlarca hektarlık tarım arazisi. Ülkemizde her türlü kullanıma yeterince uygun alan var. Yatırım yapmadan önce mutlaka bakanlığımızın görüşüne başvurun. Çocuklarımıza yaşanılabilir bir dünya bırakmak için haydi Türkiye, tarım arazilerini birlikte koruyalım.
Şimdi sevgili çiftçi kardeşlerim, hayvanlarınızı bruselladan korumak için aşı zamanına dikkat edin. Zamanında aşılarını yaptırın. Yaptırın ki o hayvancıklardan sağlıklı ürünler elde edelim. Hem onlar sağlıklı olsun hem bizler sağlıklı olalım.
Tansiyonum hala yüksek. Kullandığım ilaç pek bir işe yaramadı.
E al bir de benimkini dene.
Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz siz? İlaç kullanmak bir oyun değil. Doktora danışmadan ilaç kullanılır mı? Doktorun yazdığı reçetedeki ilaçları kullanacaksınız ve tavsiyelerine mutlaka uyacaksınız. Yanlış ilaç kullanarak sağlığınıza zarar vermeyin. İlaç israfında bulunmayın.
Sağlığınızla oynamayın. İlacınızı akılcı kullanın.
Tarımın ana vatanı Anadolu topraklarını çocuklarımız için koruyalım. Türkiye'nin verimli toprakları, doğuran, doyuran topraklar. Toprak varsa hayat var.
Atalarımız tepelere yerleşerek tarım arazilerini yüzyıllarca korudular. Bu toprakların bize atalarımızın mirası değil, torunlarımızın emaneti olduğunu unutmayalım. Tarım arazileri üzerine yapılan konutlar, sanayi tesisleri ve yapılar. Bilinçsizce heba edilen milyonlarca hektarlık tarım arazisi. Ülkemizde her türlü kullanıma yeterince uygun alan var. Yatırım yapmadan önce mutlaka bakanlığımızın görüşüne başvurun. Çocuklarımıza yaşanılabilir bir dünya bırakmak için haydi Türkiye, tarım arazilerini birlikte koruyalım.
Şimdi sevgili çiftçi kardeşlerim, hayvanlarınızı bruselladan korumak için aşı zamanına dikkat edin. Zamanında aşılarını yaptırın. Yaptırın ki o hayvancıklardan sağlıklı ürünler elde edelim. Hem onlar sağlıklı olsun hem bizler sağlıklı olalım.
Günaydın sevgili seyirciler. yüz Haber T V ekranları yeni açanlar, yeni açan izleyicilerim için söylüyorum. yüz Haber T V'de gazete manşetleri tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Ekranlarımızda Mücadele Gazetesi var.
Mücadele Gazetesi Aydınlı tabiplerden e, Kamu Hastaneleri Birliği uygulamasına tepki varmış efendim. Aydın Tabip Odası Başkanı Metin Aydın, Kamu Hastane Birlikleri uygulamasının sağlık alanındaki eksiklerini gideremediğini iddia etti. Kamu Hastane Birlikleri uygulamasının çeşitli sıkıntılara neden olduğunu savunan Metin Aydın, sağlıkta dönüşümle birlikte sağlık hizmetlerinin kamusal ve koruyucu sağlık hizmeti niteliğini kaybetmiş, ilaç ve tıbbi malzeme tüketimi artıran, hastaların sağlığını gelir kapısı olarak gören, bunun üzerinden kar amaç edinen nitelik kalmıştır. Yani sağlık hizmetleri birinci ve ikinci, üçüncü sağlık hizmetleri basamakları türünde özelleşmiştir. Kar edebilmek için hastaların sağlık hizmet başvurularını, hastaların tedavileri kalite hakkaniyetine bakılmadan iyi ve etik kimlik uygulamaları göz ardı edilerek sağlık hizmet tüketimi artacak şekilde hızlandırılmıştır. Sağlıkta dönüşüme sağlık harcamaları artmış. Bugün seksen dört milyar üç yüz doksan milyon Türk lirasına ulaşmıştır. Çok büyük bir rakam. Sağlık hizmet ortamlarının giderek özelleşmesi ve kamuoyunun desteğini vatandaş aleyhine olacak şekilde geri çekmesi sonucu vatandaşların ceplerinden ödedikleri paralar giderek artmıştır. Burada bir hemen not paylaşmak istiyorum sizlerle. Suriye'den ülkemize gelen göçmenler için sağlık ücreti alınmayacak. Bütün sağlık harcamaları bedava. Benim vatandaşımın vergisini veren, e, hakkıyla emeğinin, alnının terini yiyen vatandaşımın cebinden katkı payı adı altında bir sürü paralar alınıyorlar. En az e, şu ülkede şunu söylemek istiyorum. yirmi lirası olmadan en az diyorum bir doktora gidemez. Gidince bunun muayene ücreti çıkıyor, ilaç farkı çıkıyor. Nasıl gidecek vatandaş? Gerçekten burada e, Aydın Tabip Odası Başkanı'na hak veriyorum. Suriyelilere bedava, bize ücretli, kendi vatanımızda biz ücretli şekilde tamam e, sağlıktan faydalansınlar, e, hiçbir hak gözetmiyoruz ama yani biz e, vatandaşların da bazı hakları olması gerekiyor. Bence e, insan kendi ülkesinde ayrıcalıklı yaşamalı, başkaları değil. Hep öyledir zaten ülkemizde, bizim de ülkemizde. Hani hep misafir odaları vardır, misafir yemek takımları vardır. Nedir, hep misafir havluları vardır. Her zaman en iyisini onlara veririz. E, bu da devlet politikası haline gelmiş. Bakın efendim. E, hep misafirler el üstünde tutuluyor. El üstünde tutuyorlar. E, çok ilginç bir durum. E, vatandaşların daha çok daha çok cebinden para çıkıyor. Bu harcamalarında gene vatandaşımızın vergilerle e, Suriye'den gelen vatandaşların sağlık harcamaları oradan gidiyor. Çok üzücü bir durum. Ve geliyorum diğer bir haberime. Diğer haberim, Başkan Alış'tan tutum yatırım Türk malları haftası mesajı vermiş.
Nazilli Belediye Başkanı Başkanı Haluk Alıcık, Tutum ve Yatırım Türk Malları Haftası nedeniyle bir mesaj yayınladı. Başkan Alıcık mesajında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde başlatılan ülkemizde her yıl on iki sekiz Aralık arasında kutlanan Tutum Yatırım Türk Malları Haftası'nda yerli malı tüketmek konusunda halkımızı bilinçlendir, bilinçlendirmede biz yerel yöneticilere de önemli görevler düşmektedir. Bugün dünyanın pek çok ülkesinde Türkiye'ye üretilen ürünler satışa sunulduğu halde e, diye bir haber varmış. Bu şekilde yer almış. Tüketicinin yerli malı kullanması konusunda uyarılarda bulunmuş efendim. Bizim çok güzel ürünlerimiz var, niçin dışarıdan alınıyor gibi birkaç söz de söylemiş. Ve geliyoruz diğer bir gazetemize. Aydın'dan diğer bir gazetemiz Denge Gazetesi ekranlarımızda. Aydın Barosu çarşı davasında diye görüyorum. Hemen almak istiyorum. Görüyorsunuz siz de bugün çarşı gündemimizi çok biliyorsunuz, çarşı karıştı bayağı bir, e, şu anda mecliste davası görüldüğü için oradalar. E, gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden destekler gidiyor çarşıya konu olarak. Ve geliyorum e, Aydın Denge Gazetesi'nin haberlerini burada noktalıyoruz ve geçiyoruz diğer bir haberimize. Küçük bir aksaklık oldu Denge Gazetemizde. Onun dışında Olay Gazetesi'yle devam ediyoruz. Hatipoğlu ve Gürpınar Uşak'a gelecek diye bir haberimiz var. Güzel bir söyleşi ve şiir dinletisi Uşakları bekliyormuş. Uşak Belediye Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında bir etkinliği daha gerçekleştiriyor. Kapsamında ünlü, ünlü ilahiyatçı Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu ve sunucu İkbal Gürpınar Mutlu Kadın, Mutlu Aile, Mutlu Uşak konulu konferansı vereceklermiş. Konferans Atatürk Spor Salonu'nda on yedi Aralık iki bin on dört Çarşamba günü saat sekiz buçukta, yani bugün akşam sekiz buçukta konferans olacakmış Uşaklar için. E, konu hakkında bilgi veren Belediye Başkanı Nurullah Can ise kentte kültür ve sanat etkinliklerinin dolu düzgün devam ettirdiklerini belirterek Uşak'ta vatandaşların beklentilerini dikkate alarak kendileri programı oluşturduklarını belirten Cihan, ilimizde kültür ve sanat etkinliklerine önem veren belediyenin vatandaşların istekleri doğrultusunda planlama, planlamalar yaptıklarını söylemiş. Bu bağlamda televizyonlardan tanıdığı, tanınan ilahiyatçı Nihat Hatipoğlu ve sunucu İkbal Gürpınar'ın da iline gelmesi yönünde yoğun bir talep söz konusuymuş. Uşaklar talep etmiş, başkan getirmiş efendim. Bu şekilde yer almış. Ve e, geliyorum paralel yapı operasyonuna tepki diye bir haberimiz var hemen.
Hemen onu vermek istiyorum. Paralel yapı soruşturması kapsamında İstanbul merkezli on üç ilde yirmi beş kişinin gözaltına alındığı operasyon Uşak'ta protesto edildi. Paralel yapı soruşturması kapsamında İstanbul merkezli on üç ilde yirmi beş kişinin gözaltına alındığı operasyon Uşak'ta protesto edildi. Operasyonlara tepki gösteren gruba Ulubey'in C H P'li Belediye Başkanı Ali Rıza Ada da destek vermiş efendim, bu şekilde yer almış. Ve geliyorum diğer bir gazeteme. Uşak'tan Son Nokta gazetesiyle gazete manşetlerinin sonuna geliyoruz. Uşaklı ülkücüler birinci Gençlik Şöleni'nde buluştu, buluştu. Şu şekilde görüyorsunuz. Gelmek istiyorum. Uşak Ülkü Ocakları'na bağlı Ortaöğretim Üniversite Bayanlar Birimlerinin ortak düzenlediği birinci Gençlik Şöleni Atatürk Kültür Merkezi'nde iki ozanın da katıldığı, aldığı geceyle gerçekleştirmiş. Geceye katılım bir hayli yoğun olurken izlemeye doyamamışlar efendim bu sahneleri. Birinci Gençlik Şöleni'nde Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Hüseyin Karabey, Merkez İlçe Başkanı Mustafa Raşit Yılancı, Kamusen Uşak İl Temsilcisi Mehmet Özkuk, Türk Eğitim Sen Uşak Şube Başkanı Ahmet Gürten, Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclisi üyeleri ve teşkilata bağlı üyeler katılmış. Gecenin açılış konuşmasını yapan Ülkü Ocakları Ortaöğretim Masa Baş, Masa Başkanı Sezai Sucular ise farkında oldukları değerlere sahip çıkarak çıktıkları dava yolunda hizmet etmek olduğunu söylemiş. Bu şekilde yer almış. Çok güzel bir e, haberimiz var. Hemen onu vermek istiyorum. Hayvan barınağına ilave kedi evi yapıldı diye. Uşak Son Nokta gazetesi yer vermiş. Uşak Belediyesi'ne kentte sokak hayvanları için yaptığı çalışmalar kapsamında bir projede hayata geçirilmiş. Buna göre hayvan barınağına kediler için oluşturan bir ev daha ekleyerek yeni kedi evi on beş bin Türk lirasına mal olmuş. Yapılan yatırım barınaktaki kedi evi sayısı ikiye çıktı. Hizmete giren kedi evi kentte sokak kedilerinin ihtiyaçlarının karşılanması için önemli bir adım olmuş. Şu şekilde görüyorsunuz. Çok güzel bir çalışma. Uşak Belediyesi'ni buradan tebrik ediyoruz. Hayvanseverlerin de e, müjde olsun efendim. Sonra bir kedi evi daha oldu. Belki örnek olur tüm Türkiye'ye. Tüm Türkiye'de bu şekilde kedi köpek evlerine rastlayabiliriz. Ve geçiyor e, Uşak Son Noktası, no, Son Nokta gazetesiyle haberlerimizin sonuna geliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın.
yüz haber nokta.